Babacığım yavaş, yavaş ye. Bak benim gibi ye. Çatal bıçak.
Vallahi ellerinize sağlık ya.
Ellerinize sağlık valla.
Vallahi.
Afiyet olsun.
Ee Nilüfer dükkan nasıl?
Çok iyi işler. Hatta dün gece hesap kitap derken gece yarısı çıktım.
Hı. Bu kadar yorma kendini istersen.
Olsun. İş olsun da.
Ben zaten arada yardıma gelirim sana.
Ha, ne güzel. Ne güzel hep birlikte Fener'de takılırsınız.
Abicim ellerimle rendeledim. Yesene.
Vallahi ben de taşınacağım Fener'den.
O niye?
Korkuyorum Yağmur ya. Çok korkuyorum vallahi. Peşimde kötü adamlar var.
Buraya taşınsana Barca abi. Babam sen ben maç yaparız.
Yok oğlum, yok. Hiç zevkli olmaz, oynayamıyor.
Halamın hakkını da ben yiyebilir miyim?
Hı hı.
Halan niye yemiyor?
Hı, saçmalık işte.
Köfteyi kim sevmez ya?
Ben de öyle demiştim zaten. Dedem yüzündenmiş.
Ya, çocukluğundan beri böyle tuhaftı. Bir şey taktı mı takar. Neydi mahall- mahallede birine sinirlenirdin, döverdin değil mi? Zaten bunu erkek sanarlardı. Ki çok da bir şey değişmedi.
O benim amcam zaten. Babam evde kaldı diyordu.
Kaan.
Evet. Senin en fazla kaç ne? Üç, üç flörtün vardı değil mi? Hepsi de üç günden fazla sürmemiştir. Neyse güzel. Benim için harika. Kafa rahat. Ah mis. E Yağmurcuğum başka ne var?
Tatlı fırında kabak. Getireyim mi?
Doğru karamelize oldu mu? Yani genelde bu ayarı kaç, kaçırdığın için ben bir bakayım kıtır kıtır olsun.
Ben de geleceğim.
Gel. Gel bakalım şu kabaklara.
Hayır yani.
Oh!
Bir şeyi de bilmeyin. Açma sakın fırını.
Ben köftede kaldım vallahi. Niye yemiyorsun?
Babamla ilk defa Antep'ten İstanbul'a geldiğim gün. O gün birlikte bir köfteciye gitmiştik. Böyle Eyüp taraflarında bir yerde herhalde. Böyle beş altı yaşlarında falan. Yani artık ilk defa vakit geçiriyoruz diye mi bilmiyorum. Baş başa çok mutluydum. Sonra Ben çok aradım ama bir daha bulamadım.
Bulamadığından mı <laughs> yemiyorsun yani köfteyi?
Babam o gece kalp krizi geçirdi. Ben çocuk aklımla bir daha hiç o kadar mutlu olamayacağım diye kurdum herhalde. Hiç o günkü kadar mutlu olamam diye.
Olursun ya, niye ağlıyorsun sen de ya Nilüfer? Şş. Eyüp mü dedin kız sen?
Yıllar oldu. Çoktan kapanmıştır. Bir de Tahinli Kemal Paşa yemiştik. Onu hatırlıyorum.
Buluruz yani, bulursun belki bir gün. Gidersin yersin yine.
Köftesinde değilim de babamla gittiğimiz son yerde orası. Ben mutfaktan şey getireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.